Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Şu an hava karlı ve soğuk. İşletmemizin tırnak bakımını yapmak için yola çıkacağız. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Hep beraber izleyelim ve görelim. Arkadaşlar şu an işletmemize geldik. Aşırı bir kar yağışı var. Yollar sıkıntılı. Biraz dikkatli geldik tabi. Ama manzara süper. Çok güzel bir kar yağışı var. Size de şöyle göstereyim işletmenin. Evet, manzara 10 numara. Birazdan işimize başlayacağız.
Evet arkadaşlar, şu an hayvanımızı travayımıza aldık ve tırnak bakım işlemine başladık. Tırnak bakım işlemi yaparken öncelikle tırnağın uç kısmından başlıyoruz arkadaşlar. Yani tırnağın 7,5 santimden fazla olan uç kısmındaki fazlalığı alıyoruz. Daha sonra da taban yüzeyini düzleme işlemine geçiyoruz. Şu an gördüğünüz gibi uç kısmındaki fazlalığı aldık ve taban yüzeyini şu an düzleme işlemini yapıyoruz. Bunu yaparken de tırnağın taban kalınlığı 5-7 milim olacak şekilde ayarlamamız gerekmekte. Ve bu işlemi yaparken de tırnağın duvar kısmını çok fazla almamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi tırnağın taban yüzeyini düzledik. Genel anlamıyla tırnağın şu an işlemi bitti ve şu an modelleme işlemine geçeceğiz. Bu modelleme işleminde de ön tırnaklarda iç tırnağa 3'te 2'lik bir açı veriyoruz. Gördüğünüz gibi. Dış tırnağa da 3'te 1'lik bir açı vereceğiz. Şu an gördüğünüz gibi dış tırnağa da 3'te 1'lik bir açı verdik. Ve genel anlamıyla şu an ön tırnağın tırnak bakım işlemi bitmiş durumda. Evet arkadaşlar, şu an arka tırnağın tırnak bakımını yapıyoruz. Burada da aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Öncelikle tırnağın uç kısmındaki fazlalıkları aldık. Ve daha sonra taban yüzeyinin düzleme işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, taban düzleme işlemi bitti ve şu an modelleme yapıyoruz. Burada da ön tırnağın tam tersini yapıyoruz arkadaşlar. Arka tırnaklarda da dış tırnakta 3'te 2'lik bir açı, iç tırnakta da 3'te 1'lik bir açı veriyoruz. Tırnakta herhangi bir taş batması, yabancı cisim batması var mı diye kontrol yapıyoruz. Ve ökçe kısmındaki fazlalıkları, katmanları da çok derine inmeden temizliyoruz arkadaşlar. Çünkü dijital dermatit dediğimiz hastalık özellikle oralarda yoğunlukla gözüküyor. O hastalığın oluşmaması için oralarda hafif bir temizleme işlemi yapıyoruz. Şu an bu tırnakta da aynı işlemi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Önce uç kısımdan başlıyoruz. Daha sonra taban yüzeyini düzledikten sonra Modelleme işlemine geçiyoruz. Dış tırnakta şu an gördüğünüz gibi 3'te 2'lik bir açı verdik. İç tırnakta da 3'te 1'lik bir açı verdik. Ve ökçe kısmında temizledikten sonra tırnağımızın genel anlamda işlemi bitti. Şu an hayvanımızı sürüsüne gönderiyoruz. Hayvanımıza tırnak bakım işlemi tamamlandı. Ve diğer hayvanımız makinemize girdi. Arkadaşlar makinemizde çift bel kaldırma sistemi var. Bunun bize faydası hayvan tırnak bakımı yapılırken daha rahat ve refah bir şekilde tırnak bakım işlemi gerçekleştiriliyor. Bu hayvan arkadaşlar kuruda kalmış bir hayvan. Yani kuru dönemdeydi. O yüzden de yaklaşık bir yılı aşkındır tırnak bakımı görmedi bu hayvan. O yüzden de tırnakları aşırı şekilde uzamış. Evet arkadaşlar, tırnağın 7,5 santimlik ölçüsünden fazla olan fazlalığı aldık. Şu an diğer tırnakta da fazla olan kısımlar alınıyor. Ve daha sonra düzleme işlemine geçilecek. Arkadaşlar taban yüzeyi düzlenirken arka ayaklarda 52 derecelik bir açı veriyoruz. Ön ayaklarda da 48 derecelik bir açı veriyoruz arkadaşlar. Bunu yapmamızın sebebi de hayvanın yürüyüş esnasında daha rahat olması için. Şu an gördüğünüz gibi iki tırnağın da taban yüzeylerin ökçeye çok fazla inmeden düzleme işlemi gerçekleştiriyoruz. Ökçe kalınlığı da yaklaşık 4,5 santim olması gerekmekte. Bu ölçülere dikkat ederek genel anlamıyla tırnak bakımını işlemini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi tırnağın duvar kısmındaki fazlalıkları alıyoruz. Duvara da çok fazla yaklaşmıyoruz. Çünkü hayvanın ağırlığını taşıyan tırnağın hassas olan yeri duvarlar arkadaşlar. O yüzden de çok fazla duvarlara yaklaşmıyoruz. İç açılarını verdik. Tırnak bakımını genel anlamıyla tırnağın bakımını bitirdik. Ve şu an diğer tırnağa geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu tırnakta anatomik yapısı çok ciddi derecede bozulmuş durumda. Arkadaşlar tırnak bakımı yaparken çaprazlama bir şekilde kesiyoruz. Yani ön sağ ayak kesilirken arka sol ayak, arka sağ ayak kesilirken de ön sol ayak.
Şu an tırnağımızın uç kısmındaki fazlalıkları aldık ve taban yüzeyini düzleme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi arkalarda 52 derecelik, önlerde de 48 derecelik açıyla bunu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu tırnakta anatomik yapısı bozulduğundan dolayı hayvan çok fazla ökçesine bastığından dolayı çift taban oluşmuş ve o ölü dokuları oradan alıyoruz. Genel anlamıyla tırnağın düzeltme işlemini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, modelleme işlemini gerçekleştirdik ve genel anlamıyla bu hayvanımızın tırnak bakımı şu an tamamlanmış durumda. Bu hayvanımızı da sürüsüne göndereceğiz. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyoruz.